Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü durağımız Karabük ilinin gözdesi Safranbolu ilçesinde yer alan Hıdırlık Tepesi. Biz bu paylaşımı yaparken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte serüvenimize başlayalım. Tarihi evleri ve dar sokaklarıyla meşhur Safranbolu ilçesinde yer alan Hıdırlık Tepesi, zirveden ziyaretçilerine sunduğu harika manzara ile önemli bir yere sahiptir. Şehrin kuş bakışı izlenebileceği en güzel yerlerden birisi olan Hıdırlık Tepesi, Türklerin Safranbolu'ya geldiklerinde yerleştikleri ilk yer olarak bilinmektedir. Tepe aynı zamanda halk tarafından yağmur dualarının ve Hıdrellez kutlamalarının yapıldığı yer olarak bilinmektedir. Safranbolu, Hıdırlık Tepesi'nde Orhan Gazi döneminde yaşamış Şehzade Gazi Süleyman Paşa'nın kumandanlarından Hıdır Bey'in türbesi, Kurtuluş Savaşı kahramanlarından Doktor Ali Yaver Ataman'ın anıt mezarı, Köstendil Kaymakamı Hasan Paşa'nın türbesi ve iki namazgahı ile ziyaretçilerini beklemektedir. Tepeye yapacağınız ziyaret esnasında önce türbeleri ziyaret edebilir, daha sonra buradan Safranbolu'nun muhteşem manzarasının keyfini çıkarabilirsiniz. Hıdırlık Tepesi'nden ilçenin tarihi konaklarına, Arnavut kaldırımlı dar sokaklarına ve çevresini saran yeşil doğasına bakarken bol bol fotoğraf çekebilir, daha sonra manzara eşliğinde kafede çayınızı keyifle içebilirsiniz. Hıdırlık Tepesi gezisi bitirildikten sonra Safranbolu'nun dar sokaklarından aşağıya inerken Kaymakamlar Gezi Evi karşılar ziyaretçilerini. Kaymakamlar Gezi Evi on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl Safranbolu evleri arasında önemli bir örnektir. Evin on dokuzuncu yüzyıl başlarında yapıldığı sanılmakta olup sahibi Safranbolu Kışlası Kumandanı Hacı Mehmet Efendi'dir. Şimdi sıra sizde değerli gezginler. Serüvenimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izleyin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Mutlu kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.